DSİ müteahhitlerinden ben Muhammed Dade'den firmada çalışıyorum. Ayın 7'sinde 8'inde olan selde her zamanki sel uyarılarıyla beraber her zaman aldığımız güvenli bölge olan o dere yatağından 20 metre uzakta ve su yatağından 4-5 metre yukarıda olan park alanımıza makinemizi çekmemize rağmen gelen sel makinemizi olduğu yer güvenli olmasına rağmen yukarıdan gelen kökler vesaire makinemizin altını oymuştur ve toprak kaymasına sebebiyet vermiştir. Bundan dolayı makinemiz toprak kaymasıyla beraber suya doğru biraz kayma yapmıştır. Bir kısmı içerideydi. Allah'a şükür herhangi bir operatörümüz vesaire can kaybımız olmadıktan sonra çıkardık. Bütün yetkililerimiz de sağ olsun geldiler, sordular. Elimizden geleni yaptılar. Yani en azından geldiler, her zaman bize yardım ettiler. Ne yapılabileceklerini sordular. Biz kendimiz çıkardık. Şu anda makinemizi düzlük alana almış bulunuyoruz. Bugün işte iki eskavatör, bir loaderle beraber iki ağır iş makinesi, 2 artı 80 tonluk vinç limandan, Bartın limandan bulduk. Onlar geldiler. Makine altı beslendi. Güvenli bölgeye aldık. Şu anda mekanik aksamında, hidrolik aksamında çalışmalar yapacağız. Makineyi en olabilecek, en güvenli hale getirdikten sonra Ankara'ya transfer etmeyi düşünüyoruz. Yetkili serviste bakımımızı yaptıracağız. Herhangi böyle bir şey olmaması için en hızlı şekilde bentleri yapmaya devam ediyoruz.